Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin. Ben gülerim bırak hayat sana gülmesin. Dudak benim başka kimse onu öpmesin. Baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark do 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 baby shark.
Arkadaşlar ben gerizekalı olduğum için ehliyet sınavını, şurada bir şey çekiyoruz değil mi? Ehliyet sınavını yetmiş altı ile geçtim, çok mutluyum.
Yalvarırım ne olur başka birini sevme. Ben sensiz yaşayamam. Benim gözüm sende.
Herkesi sevgiye doydurdun, bir beni sevemedin neden? Yoksa büyük mü geldi canım söyle, sevgim sana bir beden.
En sevdiğim yemek, vazgeçemediğim içecek, tavsiyelik kitaplarım, sevdiğim yerler. Kahvemi nasıl içerim, favori dizi ve filmlerim, ne tarz müzik dinlerim ve benim mevsimim.
Anlamam nedenini, üzmüşler bebeğimi ay. Ay.
Elizen Gül, videonu çok beğenmişler. Heh, heh. Teşekkürler öpücüğüm. Teşekkürler öpücüğü at.